Dolls like this. Cliff, he was carrying them on the battlefields.
Evet, yeni kayda hiç beklemeden geçtik. <laughs>
Cliff, Higgs, the director, all three of them were drawn in and controlled by this extinction entity. And who is this EE really? Is it Bridget? Is it Amelie?
All I can say is that the answers are on the beach. What she wants and why.
If we get to the bottom of that, then maybe we can still avert the last stranding.
You've got to find her, Sam.
Whoever she really is.
Oh. She's waiting for you on the beach. Hurry back east.
Aga bu neydi şimdi ya? Doğuda bekliyor.
Sam, the connection's unstable, so I'll keep this short. We have a job for you. Fragile's condition is deteriorating. If she slips into a coma, there's a chance her soul might become stranded on the beach. She needs cryptobiotes fast. Luckily for us, Fragile Express keeps a stockpile there in Port Knot City. So we'd like you to grab some for us while you're in the area. All the details are on the terminal upstairs. Please, Sam, this is critical.
Arkadaş bitirmeyeceksiniz ya oyunu. Vallahi bitmemize izin vermeyeceksiniz ya bitirmemize. Bir temizlenelim ya en azından. Geç. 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 Vay arkadaş ya. Harbiden izin vermeyecekler bitirmemize ya. Haritaya bakabiliyor muydum ya? Şundan içeyim de. 2 tane yeter. Tamam, içmeye terminali etkinleştir. Haritaya gittik. Ulan. Neyse, burada gözükmüyor. Kişisel odadan çıkalım. Çık hadi. Göreve bakalım. Görev neymiş? En azından görevi yapabilirsek.
You know what day it is today, baby? Today would be a very special day if your mommy hadn't. You're not born yet. But the more candles, the merrier, right?
Aa, bizimkinde canlı bebek var ama ötekilerde oyuncak bebek var.
Soon it'll be time for you to come out into the real world.
Onu Amelia'ya bağlıyor. Allah Allah. Ya kim bu Amelia o zaman? Oyunun başından beri.
And then, We can have a real party. Well, happy birthday.
Vay arkadaş. Oyunun başına mı gidiyoruz? Atla.
Beginning scan.
Bura nere? Aa. Tamam ben nereye gideceğim? Ha, önce buraya gideceğiz.
Scanning Bridges ID.
Sam, check the terminal for available orders.
Verifying ID. All weapons will be locked until departure. All clear.
Tamam, siparişi alacağız hadi. Yuh. Ha, oyunun en başına döndürüyor bizi, tamam. Tamam al. Niye basmadı ki, Allah Allah. Kamyon var sadece. Yok ya, normal kamyon.
Don't forget, that can...
Tamam, hepsini sırtında taşı, tamam. İndir. Kare. Başka var mı? Ha, tamam zaten buymuş. İndir bunu da. Onayla. Ötekine basınca da şey yapıyor. Bir daha gireyim de.
Retrieving vehicle. Order assigned.
Tamam, kan torbası alacağım dayı, dur. Kimlerle kavga edeceğimiz belli değil. Anasını satayım sonra hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı o zaman gidiyoruz.
Keep on keeping. Have a pleasant journey.
İlk oyuna başladığımız yere dönüyoruz anladığım o ki. Hey maşallah. Evet aynen öyle. Burada zaten yol yok.
We've been getting near constant time fall in this region for a while now.
Tamam. Hep yağmur yağıyor.
As a result, everything you've built for us out here has been completely destroyed. The good news is we managed to recover all cargo stored on site and transferred it to the Capital Knot City Distro Center. As for the not-so-good news, chiral printers are currently unusable
Oğlum.
Due to the network instability. Given the circumstances, you might want to consider turning to your fellow porters for assistance. But I'll leave that up to you, Sam.
Aha.
I'm sure you'll come through for us. You always do.
Bununla daha hızlı giderim gibime geliyor. O yüzden bunu aldım. Hadi bakalım. Aynen öyle. Buradan devam. Uhu, gidiyoruz. Hadi kazasız belasız inşallah. Abi o kadar küçük taşların engelleyeceğini düşünmüyorum. O yüzden geçer diyorum. Baksana ya. Lan motorla neler yapıyoruz? Şu küçücük taşlara takılıyor ya. Hayret bir olay. Anlam şu şeyi denesek mi ya? Nereyi görecek ki? Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Arkadaş ne kurarsın o zaman buraya ya? Silah da alsaymışım keşke. Diye dedirtiyor insana. Bir görüntü. Var ya harbiden sıkıntılı ha. Bunların altından geçebilecek miyiz? Geçeriz ya. Oha.
Yürü be. Dolmuş buralar. İyi ki gelmedik bayağıdır ha. Tamam. BB sakin. Tamam. Hop. Hadi artık oyun bitsin de yani sonuna geliyoruz. Ey gidey oyuna ilk başladığımız zamanlara. Ne oldu şimdi lan? Allah Allah, hiçbir şey yoktu. Hay arkadaş, hiçbir şey yoktu, yakalanmadım da demek ki. Neredesin? Gel. Neredesin? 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 İlerleyince mi çıkacağım? Evet, nereye gittin? Hanimiş benim? Oho, sakin ol şampiyon. Bak bak bak, batırıyor bir de. Bu kadar mı kızdın?
Çık şuraya. Yukarı bir yerlere çıkmamız lazım. Neredesin? Hehehe. Çıksana. Aa, çıkamıyor. Ya tamam. Hasar gördü de ne yapalım? Nerede? Oğlum dur. Allah Allah. Roket atar gördüm diye kan torbasını alamadık ya. Nerede roket atar? Kan torbası vardı bu binada. Oğlum çıksana şunun için. Kan torbası, kan torbası. Vursana. Ya senin yapacağın direğin işine ben ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha direğe vurdum ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Direkt çıktı önüme.
Hele şükür. Roket atar olmasaydı var ya patlamıştık.
Someone's happy.
Birinin keyfi yerinde, benim değil de. Motoru nerede bıraktık şimdi ya? Sen gene bir şeyler çıkacak herhalde bizim karşımıza. Aldırmadı kan torbası ama dükkandan. Ha, motor orada. Ne oldu oğlum? Enerjimiz mi yok? Yok. Baba şu motoru alıp gideceğiz ya. Amma şey yaptınız. Bir durun ya. Yürü. Hayret bir şeysiniz ya. Tamir edelim. İnince mi tamir oluyor? Yo, oldu. Abi amma. Oğlum amma zorlu bir yolculukmuş bu ya. Bak. Orada bir köprü var. Köprüden geçelim. Aa, burada da var. Dur. Dur dur. Hız yapma. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol şampiyon. Ey gidey oyunun başı.
Bridges. Restrictions.
Oo, fena kullanıyorum ha, iyi gittik. Tamam bak burada yol var. Kaptır git. Gene mi ya? Tehlikeli bölgeye girdik, tamam. Hadi abi, hadi abi. Misafirimiz var. Yürü koptur git. Şöyle önümü bir göreyim. Ne oldu, geçti mi? Gitti mi? Tamam. Oğlum tamam, önümü göster.
Keep on keeping on.
Loğunun iyileşmesi vakit alacak arkadaş. Hadi bakalım gidiyoruz. Yükçüler sizle uğraşamayız. Ulan final yaptıramadık oyuna ya. Böyle bir şey var mı ya? Vay arkadaş. Ah artık yani hadi bakalım. İyi de gidiyorum ha. <laughs> Alıştık herhalde. Bunları toplasak ne olur, toplamasak ne olur diyeceğim ama. Aga. Eyvah. Piyade tüfeği dedi. Piyade tüfeğini gördüm. Zaten. Oha. Oğlum git şuraya.
Arkadaş. Ne oldu lan?
The cargo's trashed.
<laughs> Neyse tamam, bu böyle kalsın artık. Nerede kaydettiyse orada artık bir sonraki şeyde devam ederiz. Hazırlıklı da gelemiyoruz. Bir şey de aldırmıyor buraya. Onu anlamadım. Çözemedim de yani. Neyse bir bakayım nereden başlatacak. Yükçü kampı nasıl? Ama şey de vermedi. Kan torbası da vermedi. Şey de vermedi. Anlamadım ki. Silah da aldırmadı bana yani.
Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
Yanlış mı hatırlıyorum?
All clear.
Tamam, buradan oraya doğru gideceğiz. Ayrı bir konu ama.
Welcome, Sam Porter Bridges.
Ortak da malzeme aldırmıyor işte. Ekipman üret. Ağ bağlantısı istikrarsız. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse tamam arkadaşlar. Kamyonla gideceğiz. Yükçülerden silah alacağız. Büyük olasılıkla öyle plansız gidilmiyordu. Ben bir şey çıkmayacak diyordum ama bitmeyen oyunu harbiden bitirmiyorlar. Burada sonlandıralım. Bir sonraki kayıtta artık devam ederiz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.